Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün hayatı değiştirecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Bölüm bir Hedef belirlemenin gücü. Hedef belirlemenin gücünü anlayarak işe başlayalım. Hedefler kişisel yol gösterici yıldızlarınız gibidir ve size hayallerinize giden yolu gösterir. Hayatınıza amaç, yön ve her sabah uyanmanız için bir neden verirler. Ay'a ayak basmaktan ikonik işletmeler yaratmaya kadar her şey basit bir hedefle başladı. Yani ister Everest'te tırmanmak ister bir roman yazmak olsun, bunun için bir hedef belirleyin. Bölüm iki. Akıllı hedeflerin belirlenmesi. Şimdi şunu merak edebilirsiniz, gerçekten işe yarayan hedefleri nasıl belirlerim? Hedeflerinizi belirlerken akıllı bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Akıllı, ölçülebilir, erişilebilir, mantıklı ve zamana bağlı hedefler demektir. Örneğin, daha fazla para kazanmak yerine bir yıl içinde aylık gelirimi yüzde yirmi artırmak şeklinde spesifik bir hedef belirlemek daha etkilidir. Hayalleriniz için doğru yolda kalmanızı sağlayan bir G P S'e sahip olmak gibidir. Eğer hedefiniz akıllı değilse, bu gözleriniz kapalı bir hedef tahtasına vurmaya çalışmak gibidir. Şansınız yaver gidebilir ama kim başarısını şansa bırakmak ister ki? Bölüm üç üç, Görselleştirme sanatı. Hedeflerinizi görselleştirmek bir süper güce sahip olmak gibidir. Gelecekteki yaşamınıza kısa bir bakış. Başarınızı zihninizde gördüğünüzde bu gerçek olur. Bu vizyona uygun seçimler yapmaya ve eylemler gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Yani eğer bir girişimci olmak istiyorsanız, onun gibi düşünmeye, hareket etmeye ve inanmaya başlayın. Görselleştirme, hayallerinizi gerçekleştirmenin gizli sosudur. Bölüm dört. Engelleri aşmak. Bu yolculuk boyunca engellerle karşılaşacaksınız. Destansı maceranızdaki olay örgüsüne benziyorlar. Engelleri barikatlar olarak değil, basamaklar olarak düşünün. Yolculuğunuzu heyecanlı ve başarı öykülerinizi anlatmaya değer kılan zorluklardır. Aştığınız her engel sizi hayalinize bir adım daha yaklaştırır. Öyleyse onları kucaklayın ve ilerlemeye devam edin. Bölüm beş. Sorumluluk ve destek. Hedef belirlemek, sorumluluk duygusunu artırır ve destek arayışını şekillendirir. Kendimize hedefler koymak, taahhüt ve motivasyonun temelidir. Dolayısıyla sorumluluk ve destek, hedef belirlemenin gücünü vurgular ve başarıya giden yolda önemli roller oynar. Bölüm altı. Başarıya giden yolu kutlamak. Başarı yalnızca bitiş çizgisine ulaşmakla ilgili değildir. Yol boyunca elde edilen küçük zaferleri kutlamakla ilgilidir. Bu küçük zaferler yolculuğunuz için yakıt gibidir. Sizi motive eder, güveninizi artırır ve tüm macerayı daha keyifli hale getirir. Bu nedenle her dönüm noktasına ulaştığınızda kendinize bir mini parti düzenlemeyi unutmayın. Hak ediyorsun. Ve işte karşınızda başarıya giden yol haritanız, başarıya giden kişisel G P S'niz. Bu video hedeflerinizi belirlemeniz ve hayallerinizi takip etmeniz için size ilham vermiştir.